Elazığ Gastronomi Dernek Başkanıyım. Ben siyasetten biraz uzak, kültüre ve turizme yönelik bir e, paylaşım olacak. Dünyada şu an iki turizmden birinin gastronomi turizmi olduğunu tüm dünya kabullenmiş durumda. Elazığ, Elazığ'ımız tarihinde geçirdiği süreçte bin üç yüz yemek çeşidine sahip. Resmi olmayan rakamlarda birinci Antep ifşa edilirken her zaman yaptıkları patentler, tescillerle <clears throat> Türkiye gündeminde birinci sıraya oturuyorlar. Ama biz Harput mutfağımızın bu yemek çeşitliliğini, sayısını bir an önce tescilleyerek dünyadaki gastronomi turizmini Elazığ'a çekmemiz gerekiyor. Bunun için yapılacak temel birkaç adım var. En başta Elazığ Gastronomi Projesi. Bununla birlikte yerel mutfağın öğretileri. Bunları gerçekleştirmek bir şehrin kenetlenmesiyle mümkün. Biz beş yıldır bu savaşı veriyoruz. Bu konuda sizlerin düşüncelerini almak istiyorum. Aynı zamanda Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bize şöyle bir hedef koyuyoruz. bin üç yüz yemek çeşidimiz var. Bunu tüm siyasilerimizden, sivil toplum kuruluşlarımızdan yemek patenti alarak Elazığ gastronomisine destek vermelerini bekliyoruz. Sayın Başkanım, Ticaret Odasımızın bünyesinde Türk Patent Enstitüsü'nün Elazığ temsilciliği de bulunuyor. Her siyasi partimizden, her sivil kuruluşumuzdan biz bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehre sahip çıkmamız gerekiyor. Yemek tescillerinde bin üç yüz yemeğin aşama aşama tescil edip bu şehrin Türkiye gastronomisinde birinci olmasını, birinciliğimizi ilan etmek için sizlerden destek bekliyoruz. Katılımlarınız için teşekkür ederim.